İyiyim iyiyim ya, çok önemli bir şey yok, yani geçer hemen. Sen iyi misin? Yani daha iyiyim. Ya Kemal ben çok teşekkür ederim gerçekten. Sen olmasaydın... Yok canım, kim olsa aynı şeyi yapardı, önemli değil. Yok, kim olsa aynı şeyi yapmazdı. Ya yani en azından benim hiçbir arkadaşım benim için böyle bir şey yapmazdı. Dudağını patlatmışsın. Yok bir şey ya. Nasıl bir şey yok taş kafa? Acıyor mu? Acımıyor. Ne oldu yine? Sen boş yere kimseye dalmazsın. Ya benim yüzümden. Merhaba, tanışmıştık lansmanda. Hı -hı, hatırlıyorum, merhaba. <laughs> Hadi artık ben çay demleyeyim ha? Oturun siz de. Ay ben şey, filtre kahve alabilir miyim? Kahve. Filtreli. <laughs> Tabii hemen yaparım ben. Bahar gel anneciğim sen bir anne mutfağı ya gelsene sen. Ayakta kaldık oturalım. Bahar kız filtreli kahve dele. Filtreli değil, filtre kahve. Hmm. Bir kahve çeşidi. Zengin işi yani. Hani sen bir ara bir yerde çalışmıştın da sana vermişlerdi o kahveden mi? Yani evet. <laughs> duruyor mu kız o? Duruyor, duruyor. Ay hadi git al gel. Şimdi kıza yok demeyelim, ayıp olmasın ha? Tamam, tamam. Şunu da alsana. Hadi anneciğim. Alev Hanım, Buket hanım ne zaman gelir acaba? Kıyafetleri geldi de kuru temizlemeden odasına yerleştirelim mi? Buket'in programını Cengiz bilir. Öyle değil mi Cengiz? Siz girmeyin odasına. Buket eşyalarını kendi yerleştirir. Oğlum. Nerede peki Buket? Kemal'ye bir arkadaşıyla kahve içiyormuş. Mesaj atmıştı. Kimle? Kemal. Ya enişte teki o. Sen niye görüşmesine izin veriyorsun enişte? Ya arkadaşıymış. Ya ne arkadaşı ya lansmanda yanındaki çocuk. Ya hiç tekin bir tip değil o. Sen nereden biliyorsun onu? Ya biliyorum abla ya. Ya ben bir de uyardım Buket'i görüşmeyeceksin onunla diye. Ne yapacağız şimdi? Gülfidan. Sen ne duruyorsun burada? İşin yok mu senin? Hadi. Yok canım Buket yanlış bir şey yapmaz. Emin ol yapmaz. Al işte telefonu kapalı. Çekmiyordur kapatma telefonunu. Dur kızım telaşa verme hemen ortalığı. Annen haklı evladım. Sakin ol birazdan evet. yine ararız. Ay, yine kapalı baba. Ya yoldadır geliyordur. <laughs> Mehmet, nerede buluruz bu Kemal'i? Telli kavaklıda oturuyor, tek bildiğim o. Telli kavaklı? Bu ne işi var orada? Bilmiyorum anne, bilmiyorum. Ne yapacağız şimdi peki? Ali bir sakin ol, herkese endişelendiriyorsun. Bari şimdi ne yapacağımı söyleme bana. Kızım ortada yok görmüyor musun? Alev kavganın sırası değil şimdi. Karışma bana anne. Bahar merhaba. Buket Kemal'le görüşeceğini söylemiş. Telefonu kapalı merak ettik. Bir bilgin var mı diye aradım. Buket burada. Hep birlikte Kemal'lerde oturuyoruz. Yalan mı söyledin bana? Hayır yalan söylemedim. Kemal benim çocukluk arkadaşım. Aynı mahallede büyüdük. Alt üste oturuyoruz hala. Tamamdır, teşekkür ederim. yok ya böyle olmayacak. Bir şey yapmamız lazım polisi arayalım. Yok abla polise gitsek bekleyin diyecek. Enişte biz mi aramaya çıksak acaba? Tamamdır. Ben de geleceğim. Alev otur oturduğun yerde biz gideriz. Burada böylece bekleyemem. Alev sana otur dedim. Ben de geleyim oğlum belki bir faydan olur. Baba biz hallederiz. Emin misiniz? Eminiz baba eminiz biz hallederiz. Enişte çıkalım hadi. Beni habersiz bırakmayın. Ben de merak etme sen. Mehmet, Cixar. Sağ tamam. ol. Ne oldu işte? Mehmet çek sağ. Tamam, ben çektim. Bekle beni hemen tamam, geliyorum. Nereye gidiyorsun ki? Oğlum dikkat et ya. Bak bu kaçıncı kıracağım ee... kafana ha. Tamam dedem merak etme. Merak etmeymiş ulan sen varken nasıl merak etmeyeyim? Ha? İliksiz her hareketin yürek çarpıntısı. Ne istiyorsun kızım da? Hayırdır abi kime baktın sen? Sus lan! Genco geç sen oğlum geç içeri. Niye geldin lan sen gene buraya? Ha? Bir derdin varsa benimle uğraş kızımı rahat bırak. Lan Ağzından çıkanı kulağın duymuyor musun? Ben sen miyim arkadan dolaşacağım hele? O zaman o Kemal denilen dingil niye kızımın peşinde dolanıyor? Ne bileyim ulan git kendine sor. Bana ne soruyorsun? Soracağım tabii. Zaten onun adresini öğrenmeye geldim buraya. Ne yapacaksın adresini? Gidip yakasına mı yapışacaksın? Ne yaptı sana çocuk? O çocuk bugün kızımla kahve içecekti. Kızımın telefonu kapalı. O kız böyle bir şey yapmaz. Sen şu çocuğun adresini ver bana. Cengiz. Cengiz! Lan oğlum anlamıyor musun? Kemal kimseyi yapmaz dedim. Anlamadın mı? Madem bu çocuğa bu kadar güveniyorsun adresini niye vermiyorsun? Vermiyorum lan vermiyorum! Baba beni delirtme! Ya delirsen ne yazar? Delirsen ne yazar lan? Abi? Senin ne işin var burada?